Gönderilen top Hamit'ten. Mehmetcan girdi araya. Cüneyt. Yine Mehmetcan bir kez daha Cüneyt oynadı. Hızlı geliyor MAPFRE Sigorta takımı. Cüneyt direkt kaleye düşündü. Gol. Topla çıktı bıraktı şimdi Cüneyt'e. Cüneyt sol ayağıyla kaleyi yokladı. Son anda Alper. Korner. Topla çıktı bıraktı şimdi Cüneyt'e. Cüneyt sol ayağıyla kaleyi yokladı. Son anda Alper. Korner. Mehmetcan çizgiyi yeniyor. Mehmetcan kaleyi düşündü. Murat Engin'i düşündü. Engin toplu çıkmak istedi. Oğuzhan şutu. Batuhan iki hamlede topun sahibi. Top yine Suat'ta. Şimdi içeri çevirdi. Son anda Salon'un kafa vuruşu ardından Hamit arka direkte bitti. Murat vurdu. Alper mükemmel bir kurtarış. İçeri gönderildi top Ömer. Sol tarafta boşluk var. Mehmetcan vurdu. Emre kaleyi düştü. Arda sıkışan top. Oyun devam ediyor. Hasan sol tarafta. Murat. Çekti topu Murat, baktı kaleye. Murat'ın şutu. Skorda katkısı çok büyük. Karşı karşıya pozisyon yine Alper. Bu arada iyi döndü Hasan, şimdi döndü Can'a. Can. Can sahaya içeri yine Alper. Bünyamin kontrol edemedi. Şut ve gol. Mehmetcan. En tersi boşluk. Cüneyt. Cüneyt Cihangir vurdu. Batuhan. Mehmetcan. En tersi boşluk. Cüneyt. Cüneyt Cihangir vurdu. Batuhan. Gerisinde olan isim. Şimdi sert bir şut. Murat İlkay Dinçer. İyi sıyrıldı bak kaleye, sert şut Alper yine. Kale, kale denemişti. Az farklı avuta gitti. MAPFRE Sigorta rakibi.